Devamlı yansın.
Direkt evimizin içinden başlamak istedim. Öncelikle herkese merhabalar. Evimizin girişinde antre bulunmakta. Girer girmez sağında el yapımı mutfaklardan oluşmakta.
Oğuz değiştirir herhalde.
El yapımı mutfaklarımız.
Mühim olan onun zaten şeyi yani.
Ee, bu salon.
Gece olsun da bir bakalım ne, ne derece.
Buradan sağdan çıktığımız zaman burada merdiven altlarında bir kiler dolabı düşünülmüş. Aynı zamanda buradan çıktığımız zaman sağında bir oda, odanın yanında da banyo W C oluşmakta. Odamız ledlerle döşenmiş. Döşenmiş şekilde bulunmakta. Da size şöyle göstereyim. Yerler seramik zemin. Ahşap görünümlü seramik zemin şeklinde. Buradan ilerlediğimiz zaman evimizin bir de üst katı bulunmakta. Manzarası harika bir manzaraya sahip. Aşağı katından bile. Şimdi yukarı çıkıyorum. Yukarısında oda bulunmakta. Geniş büyük bir oda bulunmakta. Ve odanın yanında da ebeveyn banyosu var. Bunlar birinci sınıf ürün kullanılmış. Gerek kapılar olsun, gerek klozetler. Evimizin her odasında klima, klimadan oluşmaktadır. Size şimdi manzarayı göstermek istiyorum.
Ben hatta Oğuz'a dedim ya, olur dedi. Şuraya bir tane lamba koysak yani.
Manzarası son derece harika, çok güzel. Şimdi evin içinde size üç yüz altmış derece bir tur attırmak istiyorum. Bu ev mutlaka görmelisiniz, görmeli, bu evi mutlaka görmeli, görmelisiniz. E, detaylı bilgi için beş yüz otuz beş dokuz yüz elli iki on dokuz otuz dokuz nolu telefonuna ulaşabilirsiniz. İyi günler dilerim.